Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün İstiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi işgal edilmiş. Bütün bu şeraitten daha elin ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri, Şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tehdit edildi. Millet, fakr zaruret içinde harap ve pitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istikbal ve cumhuriyetini kurtarır. Muhtaç olduğu kudret, damarlarındaki asil kanda mevcut. Dedi ve onu o sırada izleyen herkesin hatıralarında aynı şey vardı. Masmavi gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk vasiyetini gençlerine emanet etmişti. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu